Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber satrançta savunmayı göreceğiz. Satrançta taşlarımızı savunmak, saldırıya cevap vermek, karşı yanıt vermek çok çok önemli. Burada beyazlar hamle yapıyor. Beyazlar B1'deki kalesini alıp B4 kalesine götürerek ata saldırıyor. Saldırıyı tabi E1 karesine gelip de yapabilirdi. Beyazlar burada B4'e gelmeyi tercih etmiş ve ata yapılan bir saldırı var. At siyahlarla oynayan taraf atını burada bu şekilde bırakırsa boş yere 3 puanını vermiş oluyor. Bildiğiniz gibi satrançta filler, atlar 3 puan, kale 5 puan, vezir 9, piyon da 1 puandır. Evet, kalenin burada saldırısı, at burada nazikçe şu hareketi yaparak L hareketi, kalenin hareketi D2'ye veya başka bir kareye yine atın hareketiyle şu noktaya F6'ya, gördüğünüz gibi F6'ya gelip bu saldırıdan artık kaçabilir. Kaçmak birinci seçenek olabilir. Kaçabiliriz. Bir de kaçmaktan ziyade taşımızı başka bir taşla koruyabiliriz. Şu an burada tahtada siyahların sadece fili var. Fili hangi kareye getirse atı korumuş olur. Bakın şu kareye geldiği zaman F5 karesine atı korumuş oldu. Atı korumak mantıklı mı? Beyazlar atı yerse 3 puan kazanacak. Biz sıra bize geçince, siyahlara geçince kale yersek 5 puan kazanacağız. O yüzden burada korumamız önemli. Beyazların da burada atı yemeyeceğini de düşünmemiz gerekiyor. Yememesi gerekiyor. Yerse eğer kötü bir hesap yapmış olur. Savunmada hesap yapmak çok çok önemli. O beni yerse ne olur, ben onu yersem ne olur şeklinde sürekli hesap yapmamız lazım. Evet, şimdi de farklı bir savunmaya bakalım. Şimdi burada beyazların atı ve fili var. Siyahların bir tane kalesi var. Şimdi saldırı yaparken size söylemiştim. Saldırıyı sessiz derinden yapacağız. Karşı tarafı uyandırmadan ve kendimize de zarar vermeden yapacağız. Şimdi siyahlar burada düşünmeden hop D7 karesine gelmiş ve ata saldırıyorum demiş. Peki burada atı kaçmak olabilirken daha iyi bir hamle var mı? Bakın. Savunma sadece kaçmak veya korumakla olmuyor. Saldıran taşı yiyebiliyor muyuz? Ona da bakacağız. Bakın. Saldıran taşı yiyebiliyor muyuz? Burada bize saldıran taş kale. Peki kaleye yiyecek bir taşımız var mı? Evet. Dikkatli bakarsak filimiz onu yiyebiliyor. Kale demin D4'teydi.
D7'ye geldi ve ata saldırdı. Kaçabiliriz bu şekilde. Veya geri alalım. Şu şekilde kaçıp aynı zamanda kaleye saldırabiliriz. Ama ne gerek var? Daha iyisi var mı? Satrançta her zaman düşüneceğiz. Daha iyisi var mı? Korumak da olabilir. Peki ya yemek? Bedavadan 5 puanlık taşı yiyebiliriz. Evet. Savunma ile ilgili şunu bileceğiz. Kaçmak olabilir, korumak olabilir veya saldıran taşı almak olabilir. Bunları hep düşünmemiz gerekiyor. Evet, şu an tahtamıza bakalım. Sıra siyahlarda. Siyahlar saldırı hamlesi yapıyor ve atını F6 karesinden alıp D7 karesine gidiyor ve amacı vezire saldırmak. Şimdi savunma yaparken veya kaçarken iyi düşüneceğiz. At 3 puan değerinde, vezirimizi yerse 9 puan alacak. Burada piyon başlangıç karesinde 2 kare gidip evet veziri koruduk gibi düşünürsek at bizi yediğinde biz 9 puan kaybedeceğiz. Biz atı yediğimizde tam 3 puan kazanacağız. Ve 9 daha büyük bir sayı olduğu için bu hesapta bir yanlışlık var. Hesap yapmak çok çok önemli. Dediğim gibi her zaman taşları korumak, düşünmeden hemen korumaya geçmek bizim için zarar olabilir. Hesap yapacağız. Acaba o bizi yerse ne olur, biz onu yersek ne olur şeklinde. Satrançta hesap çok ama çok önemli. Evet, şimdi de sizle savunma yapacağız ama bu sefer yapılan saldırı daha farklı. Bakın, beyazlar filini F2, F3 karesini özür diliyorum getiriyor ve şaha saldırıyor. Şaha yapılan saldırı önemlidir. Şaha yapan saldırıya biz şah çekmek diyoruz. Şah çekişlerde öyle yaptığınız savunmanın çok ama çok kıymetli olduğunu bilmeniz gerekiyor. Şimdi nazikçe kaçabiliriz. Bu bir seçenek. Kaçmadan önce düşüneceğiz. Başka ne yapabiliriz? Şahla saldıran taş arasına perde çekme dediğimiz perdeyi kapattık. Artık bakın fil şahımı göremiyor. Artık benim şahım güvende. Araya perde çekebiliriz. Bu perdeyi farklı bir taşla, atla da çekebiliriz. Bakın atımızı buraya getirdik. Ama bu getirme mantıklı mı? Acaba bu bir savunma yöntemi demiştim. Perde çekiyoruz. Şu an şahımı savunuyorum. Bu mantıklı mı? Hayır değil. Çünkü fil atı alabilir. Atı koruyan bir taş yok. Savunmasız bir taş. O yüzden perdeyi çekerken dikkatli düşmemiz lazım. Perde çektiğimiz taş şu an piyon. Piyonu fil piyonu alamaz. Alırsa eğer Bakın alsın diyelim. Alırsa 1 puan kazanacak. Şah çekmiş oldu. Ben atımla veya şahımla fili alırıp 3 puan kazanabilirim. Evet. Eski haline getirelim tahtamızı. Filimiz buradaydı. İlk haline getirdik. Şahımızı çektik. Araya taş kapatmayı, perde çekmeyi yani gösterdik. Kaçmayı gösterdik. Önemli bir şey daha göstermiştik. Saldıran taşı. Bu da saldıran taş. Fil şaha saldırdığı için şah çekiyor. Şah çeken taşı yiyebiliyor muyuz? Bakın kale burada gidip fili yiyebilir. Evet, fili yediği zaman da tehdidi ortadan kaldırmış olur. Evet, satrançta savunma yaparken iyi hesap yapacağız. İyi hesap yapmaktan yolu da buradan geçiyor. Piyonun 1 puan olduğunu, atların ve fillerin 3 puan olduğunu, kalelerin 5 puan olduğunu, vezirin, şuraya vezirlerin 2 tane yapayım, vezirlerin 9 puan olduğunu ve şahın da puanının sınırsız olduğunu bilmemiz lazım. Hesap yaparken bunlara dikkat edeceğiz. Evet, savunmayı bitirdik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.